Amazon'da sakın arbitraj falan yapma. Eğer yapan arkadaşın varsa da bu videoyu ona gönder. Birincisi, Amazon'da markalı bir ürünü satabilmek için ilk etapta markadan izin alabilmek gerekiyor. Ama arbitraj yapan insanlar ürünleri markadan tedarik etmedikleri için, toptancılardan tedarik ettiği veya Walmart'tan tedarik ettiği için burada markadan izin alamıyorlar. İkincisi, ürünleri yine doğrudan markadan tedarik etmek gerekiyor. Hem markadan izin alabilmek hem de ürünlerin orijinalliği konusunda bir sorun yaşamamak için. Arbitraj yapan insanlar ürünler toptancılardan vesaire alabiliyorlar ve bunlardan dolayı da ürün orijinalliği konusunda sahte ürün şikayetiyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Üçüncüsü, arbitraj Amazon listelerinde bir anda satıcı sayısı artabiliyor veya bir anda ürünlerin fiyatları düşebiliyor. Çünkü böyle listeler kontrol altında alınamıyor. Bu yüzden de Amazon'daki ticaretin başarısız olabiliyor. Bunun yerine doğrudan ürünleri markadan alıp Amazon'da yetki belgesi alıp daha sonrasında da Amazon'da satıcı sayısı kontrol altında olan ve aynı zamanda da fiyat istikrarı olan ürünleri Amazon'da markaların yetkili satıcısı olarak sürdürülebilir bir şekilde dolar kazanabilir.